Şimdi herkesin kafasında şöyle bir şey var tabii ki. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan çok fazla seçim kazandığı için yüzde kırk iki her bütün anketlerde böyle bir rakam çıkıyor ve bunun üzerine çıkamıyor. E, bu kırk altı günde bir şey yapacak ve çıkacak.
Şapkadan bir şey çıkartacak.
Böyle bir e, elinde her, hala kullanabileceği bir kart var mı? Yani ya da muhalefetin şeyine mi güveniyor? Yani kampanya boyunca yapacağı hatalara mı güveniyor? Yoksa bu çok böyle İslami, dini şey bir ittifak da oldu. Böyle yerli milli bir ittifak oldu. Böyle çok net bir şey mi yapılacak yani kutuplaşma mı yapılacak? Buna mı güveniliyor? Siz böyle bir şey bekliyor musunuz? Yoksa hani yapabileceklerini yaptı mı zaten diyorsunuz?
Yapabileceklerini yaptı bence. Ee, şimdiden sonra benim gördüğüm esas stratejileri ikinci tura yarışı bırakmak.
Hmm.
İkinci turda iki adaya düştüğü anda işte o yüzde altmışlık sağ havuz, yüzde kırklık sol havuz, yüzde altmışlık sağ havuzdan ki yani çok homojen artık şey e, Cumhur İttifakı, yüzde altmışlık sağ havuzda yüzde elli artı bir çıkarırım e, falan şeklinde hayaller var. E, o yüzden de e, bütün strateji şu an ikinci tura, yarışı ikinci tura taşımaya e, göre şey e, kurgulanmış durumdalar.
Hmm.
E, bir taraftan da vatandaş memnuniyetine odaklı işler yapmaya çalışıyorlar. Bu aslında ta geçen Haziran'dan beri bunu yapıyorlar. Hatırlayacaksınız. Benim hatırladığım tarih boyunca ilk kez altıncı ayda asgari ücret güncellemesi yapıldı. E, memur maaş zamları, emekli maaş zamları. Şimdi emeklilerle ilgili yeni bir düzenleme daha geldi. En düşük emekli maaşını yedi bin beş yüz liraya çıkarıyorlar. Bu çok düşük bir ücretti. E, işte E Y T üç bin altı yüz ek gösterge, e, bir sürü vergi afları vesaireler. Hatta işte bu şeylerin e, Kredi Yurtlar Kurumu'na olan e, kredi borçlarının vesairenin falan affedilmesi. Şimdi bu deprem içerisinde yapılan edilen işler, e, işte hemen inşaatlara başlandı. İnşaat mühendislerinin itirazına rağmen e, o binaları biraz yükseltecek, gözle görülür hale getirecek falan. Vatandaş memnuniyetine odaklanmanın dışında çok fazla seçeneği kalmadı. Bir taraftan da bu ta iki bin yirmi sonunda anons ettiği yerli milli muhalefet yani stratejisine e, güveniyorlar. E, o, o dönemde Sayın Erdoğan e, inşallah ülkemize yerli ve milli muhalefet kazandırmak da bize nasip olacak demişti. Arkasından çok sayıda partiyle görüşmeler yaptı. Çok sayıda parti kuruldu o dönemde. E, onlarla e, işte diyaloglar vardı. O partilere hükümeti destekleyen kanallar ekranlarını açtılar. Televizyonlarda yer verdiler e, falan hatırlayacaksınız. E, işte mesela işte Fatih Erbakan herhalde hayatında ilk kez T R T'ye falan çıkmaya başladı. Hemen ittifaka gelir gelmez. E, şimdi bu e, elinde belli enstrümanlar var ama o enstrümanlar hala e, seçime kırk beş gün kala dahi E, onu yüzde işte o kırkların üzerine rahat bir biçimde çıkarmaya yetmiyor. E, önemli bir açmazı var. E, ben bunu son bir, bir buçuk yıldır söylüyorum, yani Erdoğan'ın dilemması falan diye yazıyorum. E, televizyonlarda konuşuyoruz. E, o dilemmayı aşmasının bir tek yolu vardı. E, kendisini değiştirmesi gerekiyordu. Oyunun kurallarını değiştirmesi gerekiyordu. E, ama e, Sayın Erdoğan e, bu eldeki kuş, daldaki kuş falan şeyinde e, özdeyişine bence çok fazla inandı e, ve orayı konsolide etmeye çalıştı. E, ama zaten iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Cumhur İttifakı toplamda yüzde ellilere çok yaklaşmıştı. yüzde ellinin biraz üzerinde bir oy aldı iki bin on dokuzda. iki bin on dokuzdan sonra neler yaşandı neler, yani hani arka arkaya olumsuz gelişmeler sıralayacak olsak böyle Ana Britannica gibi bir şey çıkar ortaya, eminim ki külliyat çıkar. Bunların seçmen üzerinde olumsuz etkilerinin olması kaçınılmazdı. Nitekim oldu. Ama o bununla mücadele etmek yerine, kendisini değiştirmek yerine e, konsolidasyona yöneldi. Daha fazla konsolidasyon, daha fazla konsolidasyon. Yani yüzde ellinin üzerindeyseniz konsolidasyon stratejisi doğru ama yüzde ellinin altına düşmüşseniz konsolidasyon artık bir işe yaramıyor. E, çünkü yüzde elliye ihtiyacınız var. Sizin yüzde kırk üçünüz var, kırk beşiniz var ve orayı habire konsolide edip duruyorsunuz. Edemezsiniz, mutlaka fireleriniz olur. Oldu nitekim. İşte son bir buçuk yıldır Cumhur İttifakı toplamda yüzde kırk ikileri aşamadı bizim e, çalışmalarımızda. Öyle olunca da şimdi e, büyük bir sorunla karşı karşıyalar. O yüzde kırk ikinin de bir de dediğim gibi fireleri olacak. Sayın Erdoğan'a oy vermek istemeyen ittifak seçmenleri var. E, bu durumda o yüzde kırkı yüzde elliye nasıl e, şey e, yükselteceğim diye kara kara düşünüyor. Bunun tek yolu var, ikinci tura kalması. Benim gördüğüm e, iktidarın tek stratejisi var. Yarışı ikinci tura bırakmak. O yüzden işte Muharrem İnce lehine yayınlar yapılıyor.
Hmm.
Bir süre sonra Sinan Oğan lehine yayınlar görebiliriz. Onları şey hükümet kanallarında görebiliriz vesaire. Ama bütün bunlar işe yarar mı? Ben emin değilim.
Hmm.
Yani ikinci tura da kalsa, birinci turda olsa Erdoğan için e, kayıp kaçınılmaz diyorsunuz.
Öyle görünüyor dedim. Yani ikinci tura Sayın Kılıçdaroğlu net bir biçimde kalacak olsa bile Erdoğan'dan çok daha önde şey birinci turu göğüslemiş olacak, yarışı bitirmiş olacak. Öyle olunca da yüzde seksen olasılıkla ikinci turda Sayın Kılıçdaroğlu kazanacak. Niye? Çünkü bu ikinci tur deneyimi dünyada bize bunu söylüyor. Birinci turu önde bitiren aday ikinci turda net bir avantaja sahip oluyor.
Peki
Seçmen de dönüp bakıyor hakikaten bu yüzde kırklık falan, ben bunu yüzde elliye taşıyamam diyor. Zaten yüzde ellinin hemen dibindeki adaya bir iki destek atarsak o şey e, yarışı kazanacak diyor. E, hele bir de bu kadar makas da şey yani daha doğrusu hedefe yaklaşmışken muhalefet seçmeninin ondan e, O aşamadan sonra nasıl reaksiyon vereceğini biliyoruz.
Hı
İstanbul ikinci seçimlerindeki atmosferi düşünün.
hı.
E, biliyorsunuz o ilk tur neredeyse başa baş bitti. Fakat seçmen onu görünce ikinci şeyde e, iptal edilen e, yeni ve yinelenen seçimde e, hani şeye öyle bir e, yüklendi ki şeye e, seçime ve sandıklara, e, ülke çapında bir şey vardı orada. E, motivasyon vardı. Ben e, yani yaşadığım bazı manzaralar var. Şimdi e, Anadolu'da e, önceden C H P bu e, her bir binaya bir avukat koymakta zorlanıyordu. Çünkü evet orada sandık görevliler falan var ama bir hukukçuya ihtiyaç var, avukat var. E, her bir binaya bir avukat koymakta zorlanıyordu birinci seçimde. Fakat ikinci seçimde e, avukatlar kendileri gönüllü oldular. Ortak otobüslere bindiler ve İstanbul'a geldiler. Ve o İstanbul e, İl Eğitim Sekreteri benim üniversite sınıf arkadaşım. Ee, o şey diyordu, hocam önceden avukat bulmakta zorlanıyorduk. Şimdi o kadar çok avukat geldi ki hani bırak her binaya bir avukatı, neredeyse her sandığa bir avukat koyacağız. Ee, bir sürü gönüllü avukat geldi ve işte günlerdir bizimle birlikte bu ikinci yarış için e, çalışıyorlar ve biz onlara bu seçim hukukunu öğretiyoruz falan diyordu. Mesela bu şey yani şimdi düşünün Van'da, Kars'ta, Burdur'da, e, Antalya'daki falan avukatlar bunu kendi şahsi meseleleri görüp e, oradan kalkıp işlerini güçlerini bıraktılar. Geldiler on gün, on beş gün, yirmi gün İstanbul'da o şey ikinci seçim için gönüllü görev yaptılar. Ya da e, şeyde e, Bursa'da e, Trilye diye küçük bir sevimli bir şey vardır, e, kasabası vardır. E, eğer izleyicilerimiz görmedilerse mutlaka gitsinler, çok şey kaçırmışlar. E, seçime bir hafta falan kala, e, bir hafta sonra e, işte şey dinlenelim diye eşimle birlikte gittik. Ve kıyıda bir şeyde balık lokantasında akşam yemeği yiyoruz. Küçük bir şey dükkan ve böyle şeylerle, müşterilerle, biz yabancıyız ama o diğer geri kalan müşterilerle, garsonlar falan artık akraba olmuşlar. Herkes birbirine ismiyle hitap ediyor, tanışıyorlar falan. Garsonlardan biri böyle herkesin duyacağı biçimde yiyin balıkları, bakın önümüzdeki hafta İstanbul'dan gelen şeye, müşterilere servis yapmayacağız falan diye. Şimdi bir hafta sonra seçim var ve İstanbulluları biliyor, hani İstanbul'dan gelenleri. Bu hafta son diyor, önümüzdeki hafta gelirseniz size balık falan servisi yapmayız. Pazartesi günü bekleriz sizi falan diye. Şimdi Bursa'daki bir ilçede, bir kasabadaki bir restoranda çalışan garson kardeşimiz de o bütünün parçası gibi diye kendini gördü ve o motivasyonla o da kendince katkı vermeye çalışıyordu. Yani avukat kalkıp Burdur'dan, Bursa'dan, neyse Van'dan e, otobüse binip gelip seçimde görev aldı. Öbürleri de Kendilerince başka bir şey yaptılar. Şimdi benzer bir e, motivasyonu dün şeyde Konya'da gördük. Şimdi ben e, o manzarayı görünce e, aklıma ilk önce e, şey geldi. O İstanbul ikinci seçimine giderken ki hava geldi. O siz İstanbul'da yaşıyorsanız o havayı daha iyi hatırlayacaksınız. Sokaklarda falan herkeste bir şey vardı yani hani
Siz dün şeye gittiniz değil mi? Konya'da bir iftar vardı. Oraya mı katıldınız?
Dün şey, Sayın Kılıçdaroğlu Konya'yı ziyaret etti. Gün boyu oradaydı.
Evet ve bir, bir de bir şey var.
Sadece iftar programına katılmadı.
İftar yaptılar. Mansur Yavaş, Ahmet Davutoğlu beraber.
Akşam da iftar programı vardı. İki şey Cumhurbaşkanı Yardımcısı Belediye Başkanı ile birlikte sokaklarda yürüyemediler izdihamdan.
Hı hı.
Yani esnaf ziyareti vardı programda.
Öyle mi?
O, onu yapamadı mesela. İptal etmek zorunda kaldı. Çünkü sokakta o kadar çok insan vardı ki dükkanlara falan yaklaşmak bile mümkün olmadı. Aracının önünden işte şeyle megafonla, mikrofonla daha doğrusu e, seyyar mikrofonla işte vatandaşa hitap etti. Esnaftan özür diledi. Kusura bakmayın gelemiyorum, şimdi oraya gelirsem siz de zarar görürsünüz, dükkanınız zarar görebilir, ben affedin falan dedi. Ee, yani sokakta hakikaten kıpırdayacak hal kalmamıştı. Salon toplantıları öyle.
O zaman ya e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı ilgi görüyor ve e, toplumda böyle hani satın alınmaya başlamış bir hava.
Ee, şimdi burada elbette ki o zaten vardı da fakat şey yani o İstanbul seçimi öncesinde de seçmen çok motiveydi ya, yani bir an önce hani sandık gelse falan diye böyle büyük bir coşkuyla sandığa doğru yürüyordu seçmen.
Evet.
Aynı hava şimdiden oluştu. Yani ikinci tur falan bir de şeyi düşünün. Yani bu turda bu motivasyon böyle gidip yüzde kırk dokuzda kaldı mesela Sayın Kılıçdaroğlu. Ee, Sayın Erdoğan da yüzde kırk bir kırk iki aldı, orada kaldı. İkinci turda ne olur? Yani çok belli yani muhalefet seçmeninin o ikinci turda çok daha büyük bir motivasyonla sandığa gideceği. Ee, AK Parti seçmenleri demoralize olacak çünkü sekiz dokuz puan fark yemiş olacak. O yüzden işte bu dünyada da ikinci turda genellikle birinci turun galipleri e, şey ikinci turu tamamlayabiliyor. E, o yüzden benim gördüğüm birinci turda bitme olasılığı e, var. E, oldukça da yüksek. E, bu önümüzdeki süreç içerisinde Sayın İnce'nin nasıl performans göstereceği elbette ki önemli. E, İttifak partilerinin nasıl performans göstereceği de önemli. Ama şu anki bütün göstergeler e, şeyin e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun ve e, büyük koalisyonun, Millet İttifakı'nı aşan bir koalisyon söz konusu, e, açık ara yarışı önde götürdüğünü bize söylüyor.
Evet.
Var mı sorun Yıldıray?
Ee, şöyle bir belki şunu da sorabiliriz son olarak. Ee, ikinci tura eğer kalırsa e, mecliste kimin üstünlüğü varsa onun lehine olur diye de bir şey var. Yani istikrar olsun diye top millet gidip ona verir diye.
Çok doğru.
Böyle bir şey var mı sizce de?
Çok doğru, o da doğru. O yüzden aslında partiler bu milletvekili seçimine de büyük önem veriyorlar. Bu şeyin Cumhur İttifakı'nın M H P'nin dün açıklamış olduğu karar o açıdan bakıldığında Millet İttifakı'na ikinci bir ekstra avantaj daha veriyormuş gibi duruyor. Çünkü Millet İttifakı e, altı parti tek listeden girmeyecekler. Öyle bir şey olmayacak. Ama bir sürü seçim çevresinde farklı şeylerle, varyasyonlarla işbirliği, liste işbirlikleri yapılacak. O bir sürü ilde uzlaşıldığına dair bilgiler duyuyoruz. Bir kısmı medyaya da yansıdı zaten. İYİ Parti ile C H P arasında, Gelecek Partisi ile C H P arasında, deva Partisi ile diğer partiler arasında falan. Zaten Demokrat Parti C H P listelerinden giriyor. Şimdi benim gördüğüm milletvekilliğinde de bir şey, Millet İttifakı avantaj yakalayabilir ve şeyi, Cumhur İttifakı'nı parlamentodaki milletvekili sayısı bağlamında da geride bırakabilir. Orada işte zaten bir hafta kaldı. Bir hafta sonra yaklaşık listeler kesinleşecek ve ilan edilecek. O gün bu şeylerin işbirliği seviyelerini gözlemlemiş olacağız. Ama benim gördüğüm Millet İttifakı epey mesafe aldı. Zaten aslında ta Ocak ayından beri bunu çalışıyor. Ocak ayındaki toplantıda bu seçim çevrelerinde milletvekili seçiminde işbirliği senaryolarını çalışmak üzere özel bir komisyon kurmuştu. O komisyon o krizin en derin olduğu günlerde bile çalışmalarını sürdürmeye devam etti. İşlerini yaptılar yani. Epey de mesafe aldılar. Ve oradan hep şey yani şu ilde de uzlaşıldı, şurada şöyle bir yapıyla gidilecek falan şeklinde olumlu haberler geliyor.